Ruhumda müthiş bir fırtına kopuyordu. Neyin doğru, neyin yanlış olduğuna, hangi yolda olmam gerektiğine karar veremiyordum. Değersizlik ve hiçlik duyguları beni öylesine kuşatmıştı ki hiç kimseye güvenemez olmuştum. Her şeyin bana zarar vereceğini düşünüyordum. Kendi korkularıma mahkum olmuş, kin, öfke, ihtiras ve gururuma yenik düşmüştüm. İçimdeki sevgi ağacını nefret ateşi yakıp kül etmişti. Ümitlerim sıfırın altında eksi bilmem kaçı gösterirken karanlıklar içerisinde kala kalmıştım. Tebessüm etmeyi unuttuğum gibi çevremdeki insanları da kendime benzetmiştim. Kazandıkça kazanmak istiyordum. Hep daha fazlası, hep daha yukarısı, daha ilerisi, her şeyin en iyisi ve en mükemmeli olmalıydı. Ve artık hiçbir şey beni mutlu etmeye yetmiyordu. Hiçbir şeyden zevk almıyor, huzur bulamıyordum. İçinde bulunduğum bu durumun farkına varmama rağmen niçin hiçbir şey yapamıyordum? Kendi yolumu belirlememe engel olan şey neydi? Beni benden alıkoyan şey neydi? Beni durduran şey neydi? Bana ne olmuştu da böyle değişmiştim? Gözlerim olmasına rağmen görmeme engel olan şey neydi? Kulaklarım olmasına rağmen niçin duyamıyordum? Kalbim taş mı kesilmişti yoksa? Beni bu şekilde değiştiren şey neydi? Ben nereye gidiyordum? Bu gidiş nereye böyle? Ben nereye gidiyordum? Ben nereye? Ben nereye gidiyorum?